Günaydın. Kıyafetim çok kötü.
Kanka mesajını...
Hı.
Kanka aklım çıktı, gelmedin eve zannettim. Bir baktım haberler yok.
Ha. <laughs> Salak.
Yemin ederim ödüm koptu polis arayınca.
Gel. Az önceki bluz ne kadar iğrenç ya. Bir insan kendi özgür iradesiyle o pembe şeyi nasıl alır bilmiyorum. Çok küçükken almıştım ama. Yüzümü yıkıyorum. Hoş geldin. Ee, Kozmed'in yüz temizleme yağı çok güzel, haberiniz olsun. Arıyorsanız ben de sivilce falan hiç yapmadı. Ben bir dönem çok fazla sivilcelenmiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçen yıl. Geçen yıl yaz ayın, yazındı sanırım. Ya da ondan önceki yıl mıydı hatırlamıyorum ama çok uzun süre devam etti. Bu izler kaldı falan. Ben kafayı yiyordum yani. Ergenliğimde hiç öyle bir sorun yaşamadım ama şimdi niye çıkıyor falan diye çok sinirleniyordum. Ama bir anda bir şey oldu ve geçti. Çok ilginç. Yok oldu yani sivilce. İz var ama izler var. Göz altlarımı hiç sevmiyorum ya. Gerçekten babamın bana yadigarı ama babamın göz altları da böyle yani genetik. Sağlık olsun. Babamın yadigarıdır derim ve onları taşırım. Hayır, her gün kapatıyorum N Y X'le. <laughs> Bugün günlerden cuma, yok perşembe. Ama çok hafta sonu gibi hissettirdi, bilmiyorum.
Kanka.
Hı hı.
Sucuğun numarası sende kayıtlıysa çaldırsana.
Aa, doğrudur. Kanka o kadar komik bir rüya gördüm ki aynaya bakınca aklıma geldi. Günaydın. Sabah merhabalaşması. Ben salona gittim, yattım. Çok sıcaktı. Ponyyle değildik. Sudenaz Özgür'ün videosunu izleyerek e, makyaj yapıyorum. Yani kapatıcı süreceğim.
Ben de sayarım. Ay ben sayamam bu arada ya.
<laughs> E başlamışken ben bir allık da sürerim o zaman. Aa, hmm, ne izlesem? İşte benim sim izleyeceksin yani. Uzatma, hiç düşünmene gerek yok boş boş. İşte benim sim bağımlısı oldum arkadaşlar. Yani kafam böyle dağıtacak ve hiçbir şey düşünmeyeceğim bir şey izlemek hoşuma gidiyor. Her gün bölüm bekliyorum. Bölüm beklemiyorum da her bölüm çıktığında izliyorum. Yani gün içine yayıyorum. Boş oldukça izliyorum. Genelde işte böyle yemek yaparken, bir şeyle uğraşırken falan ya da edit yaparken mesela telefon edit yapıyorum ya da bilgisayardan diyelim, tabletten açık oluyor falan. Öyle arkada oynayan bir şey var yani. Şimdi benim sistem hakkında yorumlarımı söylemek söyleyecek olursam çok üşendim anlatmaya. Çünkü belki izlemiyorsunuzdur ve gerek yok yani. Favorim yok. Sadece Ayşegül'ün Ayşegül'ün giyinimi, giyimini değil de insanlığını seviyorum böyle. Herkese hakkını veriyor olmasını seviyorum. Ve herkes Ayşegül'den nefret ediyor gibi davranıyor.
Öykü de dahil, sunucu da dahil. Gıcık oluyorum. Çok fazla haksızlık dönüyor yani bence. Ceren'i zorlama buluyorum. Tarzı zaten kendi tarzı bile değil. Kopyala yapıştır. Çok zorlama buluyorum. Hani böyle sırf farklı olmak için farklı oluyormuş gibi gibime geliyor. İşte dakika başı ben avantgardım, ben avantgardım. Aynen kanka, en avantgard, en garip sensin. Ayşenur Balcı, yani karakteri hakkında çok fazla iyi bir şey söyleyebilir miyim? Yani tatlı biri, minnoş biri, ben seviyorum. Ama bazen işte böyle Ayşegül'le olan kavgalarında olsun, ne bileyim başka kimle, birileriyle olan kavgalarında işte bazen böyle çok sinir bozucu davranıyor ama tam bir queen işte yani. O kadar belli ki yani önceden birinci oldu davranışlarından, konuşmalarından. Bazen ama sinir oluyorum. Şu sesi çok değişmiş konuşması. Biraz mıymıntı olmuş ama alıştım. İlk başta çok garipsiyordum. Yani katlanamıyordum birazcık konuşma tarzına. Şimdi ama alıştım. Tatlı buluyorum onu. Seviyorum yani Ayşenur Balcı'yı ben. Giyimine bayılıyorum zaten. O kadar güzel giyiniyor ve tarzıyla kendisi o kadar bütün ki yani hiç sırıtmıyor onun üzerine hiçbir şey. Zaten önemli olan bence bir şey giyerken onun kendine yakıştırman ve üzerine onu nasıl taşıdığın. Ve Ayşenur Balcı da bunu çok iyi taşıyor ama mesela Ceren'in iyi taşıyabildiğini düşünmüyorum. Başka kim var? Su mesela. Suyu sevmeyen çok fazla insan var ama ben seviyorum. Kafadan gidik. Ama bu onu tatlı kılıyor. Benim çok komiğime gidiyor. Mesela Su gibi biri hayatımda olsun isterdim. Tabii ki yarışma ortamında kavga ediyorsun. O stres de çok normal ama bence Su birebir de çok eğlenceli ve komik bir insandır ve onunla arkadaş olmak isterdim. Çünkü tam bir, tam bir çatlak yani. Bayılıyorum ona. Böyle zıplıyor, hopluyor hiç. Tek kötü özellik siyasette sıfır alakası var ve yürüyüşlere gitmemiş. Bu bir red flag.
Öğretirsin kanka.
Hiç uğraşamam ya.
Öğretilmiyor, öğretilmiyor.
Öğretilmez evet.
Neden Ceku'yu öpmüyorsun? Ceku'yu az önce öpmeye çalıştım, bana saldırdı. Hayır, saldırmadı. Bir tane öpsen olur mu?
Ay kahvemiz bitiyor bu arada.
İçecek çocuk ya. O ne? Fırlayıp durma amına koyayım.
Anneme söyleyeceğim, mutlu olur. Annemler bize fındık, sarma, baklava, bal falan gönderdiler otobüsle. Babam bir tane bal yollamıştı. Ne balı olduğunu unuttum ama bulursam buraya yazarım. Ciğerlere falan çok iyi geliyormuş. Benim bir ara babamın ciğerleri çok kötüydü öyle. Hep öksürüyordu falan. O bal sayesinde iyileşmiş. Ben de şimdi maalesef ki sigara kullanan insanım yani. Smoke kullanan bir insanım. <laughs> O yüzden dedim hani ben de her gün bal yiyeyim, belki ciğerlerim yeme iyi gelir.
Hiç ama yani bırakmayı düşünme, tamam mı? Bal ye, yoğurt ye, onu ye, bunu ye ama hiç bırakmayı düşünme. Ha, balın tadı da işte çok iğrençti. O kadar kötü bir tadı var ki. Birazdan yiyeceğim ama şu an mental onu yemeye hazır değilim. Kahve yapıyorum. Kahvemin çözülmesini bekliyorum. Az önce işte benim sim hakkında konuşurken telefonun hafızası doldu. O yüzden kapattık konuyu yani. Yeter. Ben artık bir iPad çocuğuyum. Şimdi ajandamı dolduracağım birazcık. Çünkü birkaç gündür doldurmadım. Artık dijital kullanıyorum. Çünkü zaten Prev'im var mesela. <clears throat> Çok fazla kullandım. Yıprandı hatta bayağı, yani yıpranma değil de içine hani anılarımı falan yapıştırdım. Ama şu aralar hiç kullanmıyorum son zamanlarda. Bayağıdır yani bir iki aydır doğru düzgün kullanmıyorum. O yüzden kal- ucu gitti yani. Bu yüzden, bu yüzden dijitalden devam ediyorum artık.
Ne olur öyle gitme, parkın orada bekle. Hiç değilse umuttur bu gözümde bir nebze. Hide behind this camouflage.
Kimse seni bilemez mi?
Ne çıkmak.
Ne çıkmak?
Dırırırı.
Devam yok.
Yeni şeyler keşfetmek veya yıkamak.
Veya maymunu yıkamak.
Dı, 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 dı.
Ben bugün vlog çekiyorum bu arada.
Fark ettim.
Fark ettim.
Duyurulur kamuoyuna.
Cips kola kilit geri zekalı.
Kes ya.
Ne haber yazmış.
WhatsApp'tan numarası kayıtlı değil arkadaşlar. Ee, eski flörtüm, sevgilim, sevgili denmez ama sevgili olduğumuzu sanıyordu. Ee, değildik kanka ya.
Sanmıyordu, öyleydiniz.
<laughs> Bana dedi ki sevgili olalım, sevgili olalım. Ben dedim ki tamam hadi. Hayatta umurumda olan son şey falandı kendisi. Bitti falan, böyle aylar geçti. Kaç, çok uzun zaman oldu yani bunun üzerinden. Geçenlerde beni takip edenlere bakıyordum. Normalde pek bakmam da işte o zamanlar bir şey için <laughs> lazımdı. Sonra bir baktım o. Beni takip etmiş ama hani takip eden kişiler takipten çıkınca bile görünüyor takip eden edenler kısmında. Takip etmiş, sonra ben dönmeyince çıkmış. Üç gün önce olmuş bu olay. Geçen günün üç günü. Ben de döndüm, gördüm piçlik olsun diye döndüm. Dedim ki bu bana kesin yazacak, döndüm yani komiklik olsun diye. Öyle. Şimdi WhatsApp'tan yazmış. Numara bir yabancı numara. Dedim lan bu kim? Hey ne haber yazmış. Sonra bir baktım ismi yazıyor. Aptal herif. Neyse. Arkadaşlar şu anda makarna yapıyorum. Kıymalı yapacağım. Annem kıyma yolladığı için. <laughs> Şey videodan sıkılmasınlar diye. Ee, eksimle konuşuyoruz şu anda. Yani mesajlaşıyoruz. Buluşmak istedi. Ben dedim ki ne gerek var, bitmiş gitmiş. Belki buluşabilirim de. <laughs> Muhabbet olsun diye. Arkadaşlarım, ev arkadaşlarıma e, anılar anlatmak, onlarla arkadaşlığımızı pekiştirmek, salonda oturup e, konuşmak, muhabbet olsun diye. Çünkü her gün gördüğümüz için konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. Böyle belki olur, muhabbet olsun diye yani buluşurum anca. O, öyle buluşsam öyle buluşurum yani. Arkadaş falan kalmam herhalde ya. Eski sevgilimle arkadaş olmaz. Bilmiyorum, bakacağım, ben size haber vereceğim, tamam mı? Gelişmeleri aktaracağım. <laughs> Ana haber bülteni İlayda'dan haberlerle. Çok mutsuzuz.
Çok tuzsuz.
<laughs> Unuttum ya.
Varım ben.
Evet, makarnamız hazır. Umarım güzel olmuştur, bilmiyorum.
Ee, ben yaptım. Yani o yüzden çok güvenmiyorum. Benim pek el lezzetim bence yok. Bakalım ama. Ay çok sıcak, bakmayalım. Yarım saat sonra evden çıkmamız lazım. Ama ben şu anda yemek yiyorum yani. Şey yapacağız. Ödev teslimimiz var yarın. Onun son bir bitişini yapacağız. Bitireceğiz yani. Projemiz var, grup projesi. Cero nasıl?
Güzel olmuş kanka, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Güzel. Evet evet. Kötü değil. Yani.
Nasıl görünüyor bakayım mı?
Sude vejetaryen bu arada, bilmeyenler varsa. Ona yapmadık o yüzden.
<laughs> Hayır, kıymanın parasına ortak olmadığım için <laughs> bana kıymalı makarna yok.
Bir de cezalı. <laughs>
<laughs>
Bugün kedilerin mamasından yemek cezası var. Bayağı beğendim ben.
Bu üçüncü soruşum muhtemelen.
Vlog çekiyorum. Keşke benim... Aa, burada mikrofon bağlı değil de.
Ay saçım ne kadar.
Mikrofon ben de istiyorum ya.
Kanka mikrofon çok havalı olduğu için mikrofon kullanmaya başladım az
Evet, ben de hoşuma
<laughs>
önce.
gitti.
Hepiniz beni çekiyorsunuz abi. Yapmayın ya lanet olsun. Kanka ya. Yapmayın ya.
Işık çok kötü. Ters ışıksal bir şey durum, sal durum. Biz, biz bu ev bu ev çok şey gizemli bir ev.
<laughs> Biz. Şey neydi, B G bir şey vardı ya bir eskiden böyle evden böyle yayınlar yapılıyordu, yarışmaydı.
Big Brother bilmem ne.
Tamam kanka, bunu daha önceki vlogumda da bahsettim.
<laughs> Gerçekten Big Brother değil, başka bir şey, bu çok eski.
Evet. Tam olarak spoonful yapıyordu. Ben de kenara kamera koymuştum. Sen o zaman da aynı cümleyi kurmuştun.
Hmm, olabilir.
Ama sen
Bayağı birlikteyiz.
Sen kırıyorsun hevesimi.
orijinalsin.
Ha sen neden?
Orijinal, çok orijinal biri ama.
Sen neden? Sen kaba bir insansın.
Çok ama hiç düşünmediği fikirlerini söylüyor. Her zaman her lafı, her lafı bir olay.
Sen, sen kaba bir insansın.
Her lafı bir olay. Her seferinde farklı bir böyle bir bakış açısı katıyor olaya.
İğrenç birisin ya. <laughs>
Of ya. Bana arkadaşlarına çok kaba davranıyorsunuz demişler de.
Doğru diyorlar.
Haklılar. Haklılar. Çok komik bir alan şu an burası.
Bu cümlem. <laughs>
Çıkıyoruz. Ceren de akşam gelecek büyük ihtimal. Akşam bir şeyler yapacağız. Annem geldi. Size annelik nasıl bir şey anlatayım. Her su koyduğumda soğuk su geliyor. Ben de o yüzden hepsini bitirmek yerine ona kalsın diye iki üç yudum içip, çünkü çok içersem de kafası sığmaz diye yarıda bırakıp ona veriyorum ve istediğim kadar su içemiyorum işte. Annelik böyle bir şey.
Ah, ne haber?
Kötü duruyor, saçıma yakışmıyor. Kulaklık.
Pony ve ben su içiyoruz. Pony'yi görmüyorsunuz ama ben su içiyorum.
Bir dakika, ben bu anneyi yakalamak istiyorum.
Kanka umarım şarjı vardır bu arada.
Heh. <laughs> Bu sayede günlük su ihtiyacını karşı. İç poli sen de. Heh.
Önce kim bitirecek?
<laughs> Çok tatlı gözüküyorsunuz.
<laughs> Yazın çıkan orman yangını gibi yazın yakmadığı çok belli. Kundaktan çıkan her çocuğuna söyle, sen öğrettin aşk, aşk ateşi. Sözü bence politik bir söz. Bak, yazın çıkan orman yangını ama yazın yakmadığı çok belli. Kundaktan, kundaklamak <laughs> çıkan her çocuğuna sen öğrettin aşk ateşi. Hükümete bir otelleri yapma, yakma <laughs> anladın mı? <laughs> Kelimeleri veriyorum sen.
Doğru, haklısın.
Sen?
Ben de öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Hande Yener'i seviyorum. <laughs> Hande Yener e, zamanında <clears throat> şeyle, reisle falan e, yemeklere falan katıldı. Bu yüzden çok linçlendi ama kendisinin hakkını öde ödemeyelim. Öde ay, <laughs> ödeyelim diye ödemiyoruz. E, birazcık ay, neydi? Ha, bu gayet politik, e, gençlerin hakkını savunan, e, hayvanların hakkını savunan süper bir insan. Süper midir bilemem, tanımıyorum. Kişisel olarak tanışırsak güzel olur. Ses çıkaran popçular beni şaşırtıyor ve minnettar hissettiriyor. Çünkü hani o kadar görmemişiz ki. O yüzden.
Kaşım çok komik duruyor.
Nisa saçlarını ve kaşlarını boyamış ve ayrıca biz geldik yani fark ettiğiniz üzere.
Kanka tatlı bunlar da. Aa, ben sana kemerini getirdim.
Aa, teşekkür ederim. Oley, kocaman da çantam vardı, iyi oldu.
Çok ağırmış kanka. Çok ağırmış. Neden bu kadar ağır bir kemerimi?
Biz şimdi ödev yapacağız ve ben bilgisayarımı getirmeyi unuttum.
Bilgisayarını getirmeyi nasıl unuttun?
<laughs> Kanka aklımın ucundan bile geçmedi.
Bu ya unutulacak bir şey nasıl olabilir ki?
Geçmedi,
Arkadaşım biraz mal
Yaş tabletin
bilmiyorum.
da.
var ya.
Tabletim var diye işte unutmuşum.
Tabletine stickerlar yapmış. Bu ne?
<laughs> Var olan tek
Çok salak gözüküyor.
Arkadaşlar.
Ben siz yokken resim yaptım. Size izinler.
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Ay şurada gitmiyordu da neler.
Nerelerdesiniz?
Tabletimi göstereceğim.
<laughs> Ben video attım, siz gördünüz mü?
Toprak gelince mi başlayacağız?
Ben şu anda video çe- çekiyorum zaten vlog ama siz bunu
Ha, bekleyelim biraz daha. Bir bismillah var değil mi?
Değil mi bence de?
izlediniz mi? Bu video benim çok az izlendi. Niye bu kadar az izlendi bu bakayım? Herkes bana bir açıklama borçlu şu anda. Kankam burada şeyi kurdu, setup'ını kurdu.
Kanka ben izledim dün videonu. Ee, videonu izledim.
Çok böyle utandım şu anda.
<laughs> Bak o da zorba.
Neyse. Ee, ikinci sınıfın bir döneminde Sude bir anda gerizekalı demeye başladı.
Ben tripod oldum.
O kadar fazla gerizekalı diyordu ki ben orada bir geçiş yaşadım.
Kendine de gerizekalı diyordu.
Neden böyle?
Ben mal mıyım, ben salak mıyım?
Evet. Sonra alıştım mecbur yani.
Falan gibisinden.
Kaldık evet.
Çaresizlik. Şimdi hemen sana resimlerimi gösteriyorum.
İki adet resim yaptım. Gargamel'i geçiyorum.
Ay bu çok tatlı. Bu bir bebeğe benziyor.
Ee, ben bunu çizdim.
Kim bu?
Bu
Hangi bebek?
Ya J B ya Willy kanka kim olacak?
yani, yani ikisinden biri.
Hayır ya, onlar mı? Aa tamam.
Ha, onlardan
Hayır, bu gerçek hayatta olan bir figür. Yani bir çizgi film.
İkizler de gerçek hayatta var.
Hayır, o anlamda değil. Bir çizgi film falan yani. Gerçek hayatta olmayan aslında bir şey işte.
Böyle bir şey. O Feyyaz Yiğit'in Samsunlu değilim şarkısına ithafen çizilmiştir. Ben
Ben bilmiyorum.
Ee,
Ne alaka?
sana yalan söyleyeyim.
kapağı falan mı bu?
Ben aslında Samsunlu değilim.
Ben bilmiyorum.
Bakacağım. Kapağını hatırlamıyorum.
Samsunlu değilim dinliyordum sonra. O kadar üst üste dinledim ki çünkü yanlışlıkla başa sarmışım. Artık ben aslında Samsun'un başlıklı bir playlistim bile var.
Tanıştığım insanların hepsi gibi çok izlemiş.
Evet, üç
Ben
Ben gibi
tane,
hiç izlemedim.
izlemedim.
üç tane kafası olan.
Hmm.
Ben sadece Feyyaz Yiğit'i
Bu
Görünüyor mu?
seviyorum.
stickerlar ne kadar? Evet. Bu stickerlar ne kadar güzel.
Onlar benim palyaço stickerlarım. Ben sana palyaço sticker bulursam alayım.
Çok tatlı. Versene bana bir tane. Hayır yok mu?
Ama bunlardan başka yok.
Tamam.
Onlar çok eski.
Benim tabletim çok ezik duruyor bakın.
Bunlar. Sana çizelim sticker biz.
O kadar ezik ki yani. Ay çok ezik.
Benim her yerde sticker'ım var. Belki vardır yanında kanka bilirsin. Aa, sarı dosya burada değil.
Of ya.
Sarı dosyanın içinde vardı.
Ben sticker alacağım.
Ders çalışma yöntemi hakkında ne düşünüyorsun?
Yaptıracağım. Bu ne kanka?
Bu ne kanka? Cips kola kilit.
Ders çalışırken yapıp e, okuduğum zaman daha iyi ezberliyordum.
Aa evet, böyle bir yöntem var
Bu o sayfa.
Evet galiba.
gerçekten.
TikTok'ta görmüştüm galiba.
Ama çok saçma.
Ama bu geçen seneden kaldı. Ben de denemek için yaptım ve işe yaradı.
Yarayabilir. Yani.
Ve böyle çizimler var. Bak. Bak kanka.
Ne düşüneceğimi bilemedim.
Aa dur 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 dur.
Balık var.
Ee, özel hayata geçiyoruz.
Franz Kafka, Dönüşüm Böceği.
Bak balık var.
Özel hayata geçiyoruz. Ee, İlayda'ya kim yazdı ve İlayda yarın kimle buluştu?
Benim hear me out'um mısır, mısır, mısın ekinin ayrı olması.
Tamam.
Can yoldaşı.
Burada da bir şeyler beni yedi. Gerçekten kanın çok tatlı galiba. Her şey beni yiyor.
Dayanamıyorlar güzelliğine, tatlılığına.
Ha, toprakmış. Toprak bir anda her şeyi sildin mi?
Evet.
<laughs>
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Bir küçük park klasiği olarak pilavcıya geldik. Klasik dediğime bakmayın, ne zaman en son yediğimi hatırlamıyorum. Anlamlı. Günaydın arkadaşlar. Bugün e, dünün devamındayız. Anladığınız üzere.
Bugün dünün yarını.
Dünün yarını. Dün videoyu devam ettiremedik. E, neden diye sorarsanız geçerli bir sebebimiz yok.
Um, <laughs> Şimdi bugün biz ödevimizi teslim etmeye gidiyoruz. İmza atacağız. Um, denetimli serbestlik stili imzaya gidiyoruz. Um, çıkacağız şimdi yani böyle rahat rahat giyindik.
Ya yürü git makyaj yapmayacağım dedi. O yüzden ben de şu an makyaj yapmak zorundayım.
Ama ben hemen çıkacağız, çıkacağız sanmıştım.
Çünkü o güzel oldu. Ben çirkinim.
Kıskandı, bir rekabet var. Bakın. Bunun adı neydi? Kakun değil mi?
Kakun.
Kakun. Dzeko'nun aynısı.
Kakun. Bakın bu kolyeyi bana İlayda aldı.
Evet, hatta Kakun'u da ben doğum günü hediyesi almıştım.
Ve sonsuza kadar... Ne? Ha, aa, evet doğru.
Kakun. <laughs>
Sonsuza kadar çıkarma dedi ama daha sonra bunun zinciri koptu. O yüzden ben ikinci günde falan çıkartmak <laughs> zorunda kaldım.
Evet ve ben her fırsat bulduğumda, her aklıma geldiğinde laf soktum.
Ama endişelenmeyin. Hallettim. Başardım anne.
Ay, ay. Pantene'in Hindistan cevizi yağlı, yağlı yağı <laughs> saçı.
Tamam.
Çok güzel. Biz bunu iki yıldır falan herhalde kullanıyoruz. Yenisini alıyoruz bittikçe.
Evet. Benim gerçekten bittikçe yenisini aldığım tek ürün.
Benim tek ürün değil ama evet benim ürünüm.
Senin değil, evet.
Şey, ben ama bitince yenisini başka bir şey alacağım.
Neden?
Şimdi kanka hani influencerlık icabından yeni ürünler denemek <laughs> falan.
<laughs>
Hiç sevmiyorum.
Ben vallahi ki.
Keşke hep aynı ürünleri kullansam hayatım boyunca. Bulduğum, sevdiğim. Mesela bir tane saç maskem var. Bir sürü kullandım. Toni and Guy'ın. Arada böyle ürün de öneriyorum videolarında. Çok güzel. Saçı yum çok güzel. Bir tane takipçi önermişti bana da. Benim saçlarım pırasa gibi.
Ee,
Ceren bize pırasa yemeği yaptı. İki ay olmuştur ama. Güzeldi ama ben pırasa sevmiyormuşum, onu fark ettim. Çok soğan gibi tadı var. Biz çıkıyoruz arkadaşlar. Sırf yani ödevi yaptıktan sonra imza için okula gitmeyi hiç mantıklı bulmuyorum ya. Islak, ay, ıslak diyorum. İnternetten e-imza atalım.
E-imza.
E. Okuldayız bu arada. Burası Ege Üniversitesi.
Ben bu zamana kadar bir tane bile kitap. Benim karnım acıktı.
Benim acıkmadı. Ama şu an bir acıktı mı bilmiyorum.
Sarmalar bozulmuş galiba.
Bir zahmet kanka artık.
Sen bozulmadığı zaman da bozuldu dedin. O yüzden ben...
Kına tadı gibi geliyordu bana sarma tadı.
Kanka benzetme ya. Vallahi bak insanın midesini bulandırıyorsun ya.
Ne yapayım ben böyle biriyim. Ya bu ışığı da tutacağım ya.
İçinde benzet. Git ne bileyim toprağa bahset.
<laughs> Şey mi?
Nisa'ya anlat.
Kanka annem sarma yapmıştı.
Bana bir yemeği bir şeye benzetme.
Sonra e, biz onu geç aldık. Almak zorunda kaldık. O yüzden galiba bozuldu. Ben de bundan bir kına tadı aldım.
Yok bozulmadı ya. Bir gün dışarıda kalsa ne olur sanki sarmaya. Bir gün ya. Bir, bir de gece yani şey de değil böyle. Problem yok.
Hayır, tam bir gün.
Tamam.
Sabah dörtte verdi annem kargoya.
Tamam hadi öyle olsun.
Gündüz yani.
Bir gün dışarıda kalsın. Ben afiyetle yedim. Bakın çok sağlıklıyım. Çok aşırı sağlıklıyım şu anda.
Ya tadını beğenmedim dostum, ölmekten değil. Ölüm önemli değil, onu Zaten yaşayacağız.
<laughs> Onu kafada eledik mi kanka?
E, o zaten kaçınılmaz son. Her canlı ölümü tadacaktır. Bakın arkadaşlar, Y K S'ye girmiş olacaksınız ben bu videoyu attığımda büyük ihtimal. Kazanırsanız öğrenci işleri, ay, öğrenci işleri ne lan?
Ne?
İletişim Fakültesi böyle bir yer. Umarım kazanırsınız eğer istiyorsanız.
O kadar sıcak ki.
Benim kalemim yok. Benim de yok. Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Ödev tarihimiz yanlış yazıyor.
Ya sincap yazma sadece. Sincaplar
Senin yaptığın o hareketli grafik var ya, onu kağıt olduğu çıkartayım da.
Aa, peki grafik şekil, yani sonuç olarak görünüyor mu tablo olarak?
Allah kahretmesin. Evet, evet, tam son hali
Ben yine
Ha, okey.
gözüküyor.
de hareket eder zannetmiştim.
Sayfa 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 çıkartıyoruz değil mi? Sayfada grafik hareket ediyor.
Mekanizmayla şey yapıyorum, döndürüyorum.
Hoca döndürebiliyor mu?
Şimdi ödevimizi verdik ve grubumuzun adını Sude ve Toprak Sincap koydu.
Ben buraya bayılıyorum. Sincap. Sincap.
Çok özgünüz. Ee, biz bu şekilde sincaplar olarak bir müzik bendi yes <laughs> kuralım bence.
Bendi.
Geldi. Sen nereden biliyorsun?
Geldim.
Hmm.
Herkes de son finallerine girdi. Bizim finaller başlamadı ya.
Bizim okulumuz çok geç kapanıyor ya maalesef.
Maalesef değil tabii. Şükürler olsun.
Yok ya, kapansın. Yaz tatili yaşayamayacağız. Ağustos bak. Temmuz'un dokuzunda Temmuz'un dokuzunda okulum bitiyor.
Sen yaz tatilinde İzmir'de olacaksın ama.
Ağustos'un dördünde stajım başlıyor. Temmuz'un dokuzu yani yirmi günüm falan var. Tam olarak gün devamı olduğunu söylemiştim. Yani dün devamı olduğunu söylemiştim ve dünden kalan makarna yiyorum. Bir şey hazırlamadım çünkü makarna duruyordu ve tadı da gayet güzel. Isıttım onu. Hmm. Ya geldiğimden beri edit yapıyorum. Oturdum buraya, gömüldüm, edit yaptım. İki video editledim. Bir tanesini yayınlayacağım ama daha editi bitmedi. Okulda bir tane açma yemiştim ama tadı gerçekten çok kötüydü. Boşluk yiyormuşum gibiydi. Tadı yoktu yani. Tabii ki onu da yaptım. O benim hayatımın anlamı. Hmm, çok acıkmışım ya. Konuşamıyorum o yüzden.